Herkese merhaba Queenlerim. Bugün gördüğünüz gibi burada çalışacağım. Burasının adı ne bilmiyorum ama aa, dur okuyayım şöyle. K neyse işte yemek restoranda çalışacağız. Gördüğünüz gibi burası büyük bir restoran. Ya oh, neyse. Restoran değil de işte ne bileyim işte restoran işte. Restoranda çalışacağız ve bir sürü yemek yapacağız. Şimdi bize yani bana yorumlarda şans deyin, yoksa ben burada bir gün bile <laughs> dayanmam. Nasıl yemek yapacağım? Evde muhteşem yemekler yaparım. Şimdi burada bok gibi yapacağım. Bakın vanilya değil mi? Neden vanilya? İlk defa seni gördüler. Hav hav. Yok arkadaşlar, nasıl ilk defa gördüler? Neyse sen bilmiyorsun. Merhabalar. Hadi başla Allah'ın başlayayım senin videona adam. Tamam amca. Şimdi ben şuraya koyayım yoksa bunlar beni öldürecek. Vanilya sana kenarda dur. Ee, ne yapacağız? Bunu yapacaksın. Söyleyeyim sana. Şuradaydı. Heh, bunu yapacaksın. Hadi git malzemeleri getir. Ee, arkadaşlar malzemelere bakıp ay, malzemelere bakıp geliyorum. Aha, tamam. Ay Allah, çok heyecanlıyım, inşallah yapabilirim. Yapamazsam zaten işten atılırım. Atılmak, atılmak da, atılmak da istemiyorum. E, bu kaç saate böyle hazırlanıyor? iki üç saate pişirirsin. üç saate. Şimdi bunu doğramakla başlayayım ben. Evet, neyse doğranmadı. Sonra aa oldu, çok güzel oldu. Bakayım. Bunun kokusu çok kötüymüş ama neyse. Hadi git ver yemeğini. Ya bir durun ya, Allah Allah, ben hani bulaşık yıkıyordum. Artık mesleğini değiştirdik biz. Neyse götürüyorum ben. İnşallah bunu yapacağız. Adam gitti, şimdi diğerine geçiyoruz. Tamam çocuğum, bakın şimdi göster. Ay gösteririm sana ne yapacağını. Bakalım ne yapsın. Diğer müşteri ha bunu istemiştim. Bunu yapacaksın. Oha, ben onu günde elli defa yapıyorum ama gerçekten hiç başaramıyorum. İnanmıyorum. Ee, bu bir tane de havuç alacağız arkadaşlar. Havuç, havuç, havuç. Heh, buradaymış. Filmlerim geldi, bekleyin. Evet köyüm, şimdi malzemeleri aldık ve başlıyoruz işleme. Şimdi ilk önce bunu doğramak var. Allah, ben niye şef anne gitmedim? Şef anne var mı burada? Dur bir bakayım. Hmm, galiba yok. Hmm. Eh, buradaymış şaka. Al.
Git.
Sen niye
E, şey temizlik odamız var, orada giyin. Queen'lerim giyince gördüğünüz gibi agresif durdum. Bakın şöyle. Allah ne oluyor be? Çekeyim. Çok
Peki.
yani agresif durmuyor muyum abi?
İlk önce Aylin geldi.
Yemin ediyorum agresif durmaktan öleceğim şu an. Neyse şuraya koyuyorum. Hadi hadi. Başlayayım senin agresifliğine de. Çabuk. Tamam ya. Neyse. Şimdi şunu, şunu da şöyle bir. Oha oldu. Çok güzel oldu ama ay kokusu çok kötü. Bakayım.
Koyuyorsun bana da.
Pee, biraz bir yemek. Hiç başaramam seni. Yiyeyim bakayım.
Evet.
Sen hala içiyor musun? <laughs> Kıyımlarım adam kıstı yani. Benim yanlışlığımla adam e, şu anda ölebilir. E, şey yani. E, yani olabilir ya, insanlık hali. Arkadaşım ben gelmeden bir yere kaçmamız lazım. Şöyle Queen'lerim, ben çabuk bir yere saklanayım. Yoksa bu beni çiğ çiğ yer. Çiğ çiğ yer ne be? Çiğ çiğ diyorlar. Ben ne yaptım öyle ya? Gerçekten şaşkın kalıyorum. Allah geliyor. Senin ben var ya, sen de çık yemeği ver. Tamam ya. Senin ben var ya. Ve korktu ya, gitmiş köpeği de burada kalmış. Bari köpeğini öldüreyim. Köpeğini Vanilya'ymış adı. Hav hav hav. Hav. Hav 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 hav. Bana bak, havlama, başlarım senin havlamana da. Vanilya. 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 Vanilya'ya kimse bir şey yapamaz, anladın mı? Bana bak, vanilyaya dokunursa yemin ediyorum bununla keserim, ondan daha beter olur. Testere gibi bakıcıları. Sen bana karşı mı geliyorsun? Müdür değilsin, bir şey değilsin. Vallahi bir çarparım sana buradan. Doğru, müdür değilim, bir şey değilim ama yine de ben seni öldürürüm burada. Yemin ediyorum müdür olsam bile sana bir çakarım var ya. Bombay diye bir ülke var, oraya gidersin. Ha, çok komik.
Ben çok güzel olmuş nerede?
Yemin ediyorum seni parçalarım burada. Neyse, kavgayı sonra yaparız.
Biz gittik.
Ne oluyor be?
Veliler durmayı biz de gidelim. Civcivler.
Video dedik, nelere döndü?
Emre
Allah Allah. Beni öldürecekmiş. Gücün varsa öldür. Gücün varsa öldür. Gücün yok değil mi? Güçsüz seni bücür. Bana bak, kimse bana bücür diyemez, anladın mı? Diyemez bir şey. Otur da işini yap.
Tabii sevimli insan değil. Hav hav. Sana mı saldırdı? Ay yerim ben seni. Üzülme vanilyam. Ben o adama onu gününü gösteririm. Kaç queenledim gerçekten çok sinirlendim ya. Bir şey yapalım dedik nelere döndü.
Zaten bu partiye zorla getirdim.
Üf, neyse.
Saçma şeyleri mi koyacaktınız? Yok artık daha neler.
Kamerayı şu tekrar şuraya koyayım ben kamerayı. Böyle dikkatli gözükelim. <laughs> Ben kendim yaparım yemeğimi. Bir pizza istiyordu. Pizza diyor bağırıyordu. Şimdi şöyle pizza alıp yapacağım. Neyli pizza? Neyli pizza? Pi, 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 pizza. Pizza yapalım. Bakalım. Aa, mantarlı mantarlı pizzaya bayılırım. Kendi bayıldıklarımı. <laughs> Neyse. <gasps> Ay yaptım. Bakın. Yemin ediyorum paketini açtım üstüne koydum ve oldu. Oldu ama daha pişmedi. Yani pişmedi. Yani neyse. Bunu nasıl koyuyorlardı böyle mi? Ya ne yapıyorsun?
Vay canına.
Ne yapıyorum? Tamam, o arada arkadaşım pişerken ben de burada diğer malzemelerimi alıp yapayım. Şurada şöyle bir şey alacaktım. Şimdi ne yapalım? Şunları ver. Ver ver ver. Şimdi bunlardan bir şey yapacağız arkadaşım. Ben bunu çok yapıyorum. Şimdi şuradan bir tane bıçak alacağız. Bunu doğrayacağız. Şu doğram, ha, doğradım. Tamam. Bunları doğradıktan sonra üstüne böyle bir yağlayacağız. Şöyle güzelce dökelim yağımızı şöyle. Çok güzel. Dökelim vanilya. Yemek pişiyor tatlım. Hav hav. Hav hav hav. Hav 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 hav. Diyor ki kanala like atmıyorlarsa sen boş boşuna şef olmuşsun. Hemen like atın diyor. <laughs> Yemin ediyorum öyle söylüyor. Ben köpek dili anlıyorum. Benim kondisyonlarım çok düzenli, yani düzgün. Şöyle biraz da karabiber atalım arkadaşlar. Karabibersiz. Tuzsuz, özellikle tuzsuz olmaz. Şimdi yapıyoruz. Şöyle. Evet, al bakın. Çok tatlı oldu. Yani ben özellikle bu yemeklere bayılıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya koyacağım. Buraya zaten fazla bir şey koyacağım.
Ay inanmıyorum.
Şimdi ne yapalım? Bir şeye bakalım. Şöyle size de getireyim, göstereyim.
Göre bu parti kesinlikle mükemmel olacak.
Öf, çekil. Malzeme alacaktım ben. Neyse orada malzemelerini alırken ben de şuradan şöyle şey izleyeyim. En sevdiğim şey neresi onu yapacağım. Çünkü ben hemen şöyle. Aha bu, ben buna bayılıyorum. Bunu hemen yapacağız arkadaşlar. Şimdi gerekli olan ne?
Söyleyeyim, huysuz bu defa haklı Sakar'cığım.
Çekil. Allah'ım.
Masalara sakın yaklaşma, tamam mı?
Çabuk ne götürürsen götür. Ha, bundan bir de bundan alacaktım.
Size canım.
Şimdi queenlerimi şöyle şuraya koyuyorum.
Öyle olsun.
Allah.
Zaten Sakar. Ben gidiyorum.
Tamam.